Galatasaray bir birle bit- maçı bitirebilirdi. Bir offside pozisyonu var, çizgisi var. Bunlara de- değinmeden maça değinmek zor oluyor. İki numaranın ayağı kırmızı çizginin üzerinden geçiyor. Yani kramponun yarısının üzerinden geçiyor. Bu pozisyon off- offside verildi. Madem offside kararı var, orta hakem niye çağrılıyor? Yani yarı otomatik sistem var, VAR'da hakemler var. Neden orta hakem çağrılıp bu karara vermeye zorlanıyor veya zorlanmış gibi yapılıyor? Galatasaray bir birle bit- maçı bitirebilirdi.
Top ayağına değmiyor Sarı'nın.
Bir offside pozisyonu var, çizgisi var.
Kaleciyi herhangi bir şekilde etkilemiyor. Arkasına şut attıktan sonra solundan geçiyor.
Bunlara de- değinmeden maça değinmek zor oluyor.
Sen buna nasıl offside kaldırabilirsin?
İki numaranın ayağı kırmızı çizginin üzerinden geçiyor.
Bu bir. İkincisi, offside çizgisini bin sekiz yüz on dört model Windows dokuz yüz doksan sekiz model Windows Paint, Paint vardı.
Yani kramponun yarısının üzerinden geçiyor. Bu pozisyon off- offside verildi. Madem offside kararı var, orta hakem niye çağrılıyor? Yani yarı otomatik sistem var, VAR'da hakemler var.
Paint boyardık, hatırlıyor musunuz? Çocuklar çocukken boyardık orayı.
Neden orta hakem çağrılıp bu karara vermeye zorlanıyor veya zorlanmış gibi yapılıyor?
Paint'ten mi çizdiniz bu çizgiyi? Bana beş dakika sonra çizgi gönderiyorsunuz.
Galatasaray bir birle bit- maçı
Sekiz dakikada geldi abi.
Bana beş dakika sekiz dakika sonra offside çizgisi gönderiyorsunuz.
bitirebilirdi. Bir offside pozisyonu var, çizgisi var. Bunlara de- değinmeden maça değinmek zor oluyor.
VAR çizgisi maalesef ki bir de yarım otomatik sizin VAR çizginiz.
İki numaranın ayağı kırmızı çizginin üzerinden geçiyor.
beş dakika sonra bana böyle bunu yiyeyim diye bana burada bunu gönderiyorsunuz.
Yani kramponun yarısının üzerinden geçiyor. Bu pozisyon off- offside verildi.
Arkadaşlar bu işleri bırakın.
Madem offside kararı var, orta hakem niye çağrılıyor?
Artık sıkıldık.
Yani yarı
Zaten.